Evet sevgili izleyenler, Bilirsin İşini programı sizlere Konya'dan seslenmeye kaldığı yerden tüm hızıyla devam ediyor. Şu anda yanımızda Hediye Hanım var. Kendileri bu bölgede gıda alanında faaliyetlerini gösteriyorlar. Bizler de kendilerine konuk olduk. Buradaki hizmetleri, faaliyetleri neler kendilerinden hep birlikte dinleyeceğiz. Hediye Hanım, hoş geldiniz programımıza.
Hoş bulduk, teşekkür ederim.
Nasılsınız?
Şükürler olsun, elhamdülillah iyiyim.
Şimdi Hediye Hanım, tabii ki de buradaki ürün gruplarınızla alakalı konuşacağız. Ama öncesinde biraz sizleri ve işletmeyi tanımakla başlayalım.
Evet.
Ne kadar zamandır bu sektördesiniz? Çok kısa bu serüven nasıl başladı dinleyelim.
Evet, bu serüvene kadınlara iş girişimciliği olsun diyerek başladık. Kadın dayanışması adı altında başladık. Ben lider olayım, sizler de birlikte güzel işler başaralım, kendi paramızı kendimiz kazanalım, ayaklarımızın üzerinde duralım diyerekten kadınlara önder olma niyetiyle başladık.
Evet, çok güzel bir aslında buradaki kadınlara istihdam da sağlamış olduğunuz bu noktada diyebiliriz.
Evet, şu anda 4 tane elemanım var. Birlikte çalışıyoruz.
Bizler röportajımızın sonuna geldik sevgili izleyenler. Programımız kaldığı yerden yolculuğuna Konya'da devam edecek. Bir sonraki durakta görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın diyoruz.